Kendi başıma buraya gelsem demediğini bırakmazsın bana. Ne diyeyim şimdi ben?
Nasıl olsa buradasındır diye düşündüm.
Neyse. Bu işi çözmeden rahat yok bana.
Umarım hemen çıkar ya. Bugün düğün günü Başak'ın yanında olmam lazım.
Zaten seni nasıl bıraktı anlamadım.
Uyuyorlardı. Ben de geleceğim diye not bıraktım.
Dün gece de damat bey çok heyecanlıydı.
Nasıl geçti dün?
Dün gece? İyi.
Ha seviyoruz yani böyle dansözlü, eğlenceleri falan.
Yani. Türk erkeğiyiz sonuçta. Ben sevmeyeni görmedim.
Çok büyük marifet.
Aa, büyük marifet. Muhtemelen kendi bekarlığa veda partimde de yapacağım.
Yap, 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 yap sen. Hı?
Aa, çıktı.
Nasıl gireceğiz içeri?
Gel. Bir de arka tarafa bakalım.
Nasıl gireceğiz içeri?
Sen burada bekle. Ben birazdan kapıyı açacağım sana.
Sinan saçmalama, kendini bilgisayar oyununda falan sandın galiba.
Ne oldu küçük hanım? Tırmanamayacağımı mı düşündün?
Aa yok canım, tırmanırsın, tırmanırsın. Hatta ne yapıyorsun biliyor musun? Puzzle'ı çözüyorsun, buradan böyle bir fasulye sırığı çıkıyor. Ondan sonra ona tırmanıyorsun. Aa ama bak, hile falan yazmak yok.
Kapının önünden ayrılma. 5 dakika içinde açacağım.
Ama 5 dakika çok fazla. 3 dakikaya gelmezsen ben polisi arayacağım.
Pelin, senin gerilimden sinirlerin bozuldu herhalde. Oyalanıyoruz, farkında mısın?
Sinan tırmanmayacaksın. Tırmanamadığın gibi bir de düşüp müşüp başıma kalacaksın Sinan. Sinan, Sinan saçmalama Sinan. Ya Sinan in diyorum ya. İn aşağı, kime diyorum ben? Sinan! Hayret bir şey ya. Ben de bunu da denerim o zaman. Yani saçmalayanı cezalandırmıyorlar sonuçta. Açtım. Sinan gördüm, açtım. Bunu açtım kapıyı.
Ben açtım.
Hayır ben açtım. Duymadın mı? Ses geldi yani.
Ben açtım Pelin.
Ya ben açtım diyorum. Bak ya Sinan inanmıyorsan bir daha açayım. Bak gerçekten ben açtım.
Ben açtım.
Ya beni saçmalama Allah aşkına ya. Bu kadar kısa sürede nasıl seçsin? Ya 40 tane mağaza dolaştık, bir tane gelinlik beğendi biliyorsun ya.
Ay o hıçkıran Başak mı?
Yok, Tuncay'dı. Bu seninkiydi. Peluş bir şey diyeceğim bak, idare edemiyorum. Ne olur gel ya. Hele de şimdi yani.
Ya Simoş çok önemli bir işim olmasa gelmez miydim?
Ya şu an Başak'tan daha önemli ne işin olabilir Allah aşkına ya.
Bak gerçekten merak etme, geleceğim, hepsini halledeceğim, tamam mı? Hadi kapatıyorum şimdi.
Tamam hadi bay bay.
Geldi, geldi.
Ceyda'ymış işte.
Ver onu bana. Bitti artık Ceyda. Ceyda! Ceyda! Aç şu kapıyı!
Her şeyi sen yaptın. Beni sen kaçırttın. Her şey senin başının altından çıktı.
Ceyda! Bitti artık, bir yere kaçamazsın.
Daha hiçbir şey bitmedi Sinan. Daha hiçbir şey bitmedi. Seni can evinden vuracağım ben.
Ben polis arıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.